Herkese merhaba, yeni bir video ile karşınızdayım. Hükümet her ne kadar işler toparlıyor, ekonomik krizi atlatıyoruz, enflasyon rayına oturacak dese de yayınlanan veriler bize bunun tam tersini söylüyor. Eylül ayında bütçe açığı yetmiş sekiz nokta altı milyar T L'ye ulaştı. Sevgili dostlar, biliyorsunuz bütçe hükümetin biraz da zayıf olduğu bir konu. Sürekli borçlanmalarla oradaki dengeyi sağlamaya çalışıyorlardı. Her ne kadar açık verseler de asla vatandaşa yükledikleri işte akaryakıt vergileri olsun, gıda vergileri olsun, buralardan toplanan gelirler olsun bir geri adım atılmıyordu. Yani vergi konusunda herhangi bir reformist adım atmıyorlardı dünyaya göre. Böyle yüksek bütçe kalemlerine imza atarak çarkları döndürüyorlardı. Ama Temmuz ayında bunun iflas ettiğini gördük ki ek bütçe oluşturuldu yeniden bir trilyon lira civarında. Üstüne üstlük yine aynı aydan itibaren Hazine ve Maliye Bakanlığı aylık tahvil borçlanmalarına gitmeye başladı. Her ne kadar gündemde bu da konuşulmuyor ama aylık ortalama en az yüz milyar liralık hazine borçlanmaya gidiyor. Bununla bütçe açıklarını yamıyorlardı. Tüm bunlara rağmen bakın özellikle altını özellikle çiziyorum. Tüm bunlara rağmen Eylül ayında devasa bir açık meydana geldi. Bu böyle sürdürülebilir mi? Sürdürülemez. İşte o kopuş noktası dediğimiz noktaya geldik. Artık bundan sonra yılın diğer aylarında da bütçe açığı devam edecektir. Ee, özellikle seçim ekonomisine gir-, girilmesiyle birlikte e, hükümetin piyasaya saçacağı krediler ki e, en son geçen hafta açıklandı. Bu yüz milyar T L civarında e, KOBİ'lere yönelik bir kredi paketi açıklandı. Yakında daha farklı paketler de gündeme gelecek. Özellikle konut konusunda da bir açılım yapacaklar. Biraz hükümet diliyle konuşalım. Bunları yaptıktan sonra biraz bütçe mali disiplinden daha da fazla uzaklaşacağız. Hem sizin adil olmayan bir vergi sisteminiz var, hem de bunu dengeli, planlı bir şekilde harcamıyorsunuz. Üstüne üstlük dünyadaki gelişmeler ve sizin rezerv paranız, yani Türk lirasındaki değer kaybının hızlanmasıyla birlikte bütçe disiplini de iyice elden yitirilecek. Bir diğer e, önemli veri daha var elimizde sevgili dostlar ki e, bu da gerçekten de önümüzdeki döneme ışık tutacaktır. E, kısa vadeli dış borç e, stokumuz yüz seksen beş nokta dokuz milyar dolara ulaştı. Bu çok önemli bir veri. on iki ay içinde ödenmesi gereken bu borcun bir şekilde finanse edilmesi lazım. Bunu tamamen Türkiye'den kazanılıp ödenecek diye bir şey yok. Bu borcun önemli bir kısmı dörtte bir civarı buradaki şirketlerin yurt dışı yükümlülükleriyle alakalı. Yani oradaki şirketlerinden veya oradaki varlıklarından karşılanıyor ama yine de çok büyük yük bizim hem sanayimiz hem de ekonomimiz açısından. Zaten sizin ciddi bir şekilde cari açık probleminiz var. Dış ticaret açığınız da büyüyor. Üstüne üstlük bu dış borç stoğunun da büyümesiyle birlikte tüm bütçedeki gelişmelerle beraber de ele alacak olursak sizin kısa vadede dış borcu finanse edecek dövize ihtiyacınız olduğunu görüyoruz. İşte bu nedenle ne ortaya çıktı? Rusya'ya doğalgaz borçlarının ötelenmesi söz konusu oldu. Ama bakıyorsunuz yıl sonunda en az altmış milyar dolarlık bir cari açık söz konusu. Dış ticaret açığı en az yüz on milyar dolar civarına ulaşacak ki bu dönemde sizin turizmden beklediğiniz gelirler işte net hata noksandır, şudur budur falan, ne yaparsanız yapın devasa bir yama var önünüzde. Bunu bir şekilde sizin finanse etmeniz lazım. Peki bütçeyle bunun alakası nasıl? Siz içeride daha fazla para arzını büyüterek hem kredi kampanyalarıyla hem de faiz politikanızla birlikte burada bir şekilde tüketimin de artacağı, ithalatın da büyüyeceği göz önünde alındığında dövize olan ihtiyacınız daha da artacak. E bakıyorsunuz bir tarafta dünyada enerji fiyatları ciddi bir şekilde artışını sürdürüyor. Rusya ve Ukrayna savaşında herhangi bir e, iyileşme yok. Orada bir barış şu an söz konusu değil. E, doğalgaz fiyatları e, halen zirvelerde. Avrupa'da çok ciddi e, bir kriz yaşanıyor ve e, havaların orada daha da fazla soğumasıyla birlikte bu doğalgaz kesintileriyle beraber e, bu burada resesyonun daha derinleşeceği, bizim de ihraç pazarımız çok önemli. Buradaki gelir kaybının, ihracat kaybının da etkisiyle beraber bizim döviz gelirlerimizin düşeceği çok net ortada. Şimdi bunlar konuşuluyor mu? Konuşuluyor. Peki hükümet ne yapıyor? Halen algılar peşinde e, ve bazı iş dünyası temsilcileri de e, Avrupa'daki bu e, fabrikaların kapanmasının, yani doğalgaz e, sıkıntısı nedeniyle Türkiye'ye olumlu yansıyacağını söylüyor. Neymiş? Buradan sipariş alacaklarmış. Özellikle seramik, cam, çimento, demir, çelik gibi yoğun enerji kullanan sektörler elbette buraya siparişler kayacaktır ama şunu çok net bir şekilde göz önünde bulundurmamız lazım. Bizim on iki aylık ihracatımız iki yüz elli milyar dolara ulaştı. Bunun yarısını biz Avrupa'ya yapıyoruz. Şimdi büyük bir resesyonun yaşadığı e, hedef pazarınızda tüketimin azaldığı yerde siz e, ekstradan dört beş milyar dolarlık fazla sipariş aldığınız yerde diğer sattığınız tüketim ürünlerinde ciddi bir şekilde gerileme olacaktır. Mesela hazır giyimde. E, şimdi Eylül ayından itibaren ciddi bir şekilde e, sipariş iptallerinin başladığını görüyoruz biz. E, oradaki sizin ihracat kaybınız ağır sanayiye gelecek siparişlerle kapanacak bir boyutta değil. Maalesef bizim ihracatımızda da burada gerileme olacak. Üstüne üstlük enerji fiyatlarındaki artışla da birlikte sizin buradaki döviz ihtiyacınız daha da büyüyecek. Nereden biliyoruz bunu? Çünkü e, aylık bizim enerji ithalatımız e, en az en az yedi sekiz milyar dolar sevgili dostlar. Ve e, doğalgaz fiyatlarındaki artış nedeniyle bunun daha da gerilemesi söz konusu değil. Üstüne üstlük Rusya bize e, piyasalara göre daha iskontolu bu enerji e, ürünlerini veriyor. Yani petrolü, e, doğalgazı e, zaten biz dünya piyasalarından daha ucuz alıyoruz. Buna rağmen bizim e, yine de enerji ithalatı çok ciddi bir şekilde bu e, cari açığın büyümesine neden oluyor. Yani Ekim, e, Kasım, e, Aralık aylarında bizim en az e, yirmi beş otuz milyar dolar civarında bir enerji ithalatımız göz önünde bulundurmamız gerekiyor ve bunun da bütçeye, ekonomiye, ihracata, e, dolayısıyla cari açığa e, etkisini de hesaplamamız gerekiyor. Nedir bunlar? E, şimdi e, en azından Merkez Bankası'nın rezervlerinde biraz para olsaydı biz bunları biraz finanse edebilirdik. Ama az önce de söyledim. Kısa vadeli dış borcun ödenmesinden tutun bu enerji faturalarının ödenmesiyle beraber bizim yıl sonunda en az altmış milyar dolar fazladan paraya ihtiyacımız var. Bakın ihracatı veya turizm gelirlerini ben saymıyorum. Bu enerji ithalatını ödeyeceğimiz, dış borçları çevireceğimiz ve olası bir kur karşı, kur şokuna karşı koyabileceğimiz bir paradır altmış milyar dolar. Şimdi bunun bir şekilde bulunması lazım. Hadi siz Rusya'dan bu enerji ithalatını iki bin yirmi üç yılında değil yirmi dört yılına, yirmi beş yılına ötelediniz. Zaten oradan sizin sağlayabileceğiniz para maksimum on on beş milyar dolar. Katkı sağlar mı? Sağlar ama sorunu çözmez. İşte bu noktada e, acil bir şekilde hükümetin bu altmış milyar doları bulması gerek. Yoksa e, bizim bu enflasyonist ortam içinde ihracat gelirlerinin de azaldığı, enerji faturasını kabardığı yerde üstüne üstlük bütçe dengesinin de artık sarsılmaya başladığı bir dönemde çok ama çok acil döviz girişine ihtiyacımız var. Bu elli altmış milyar doları bir şekilde hükümet bulmak zorunda. Nasıl bulacak? Biz de takip ediyoruz. Siz e, şunu diyebilirsiniz sevgili dostlar, işte Rusya'dan para gelecek daha fazla, e, Katar'dan gelecek, Suudi Arabistan'dan gelmiyor. Yani böyle bir dönemde E, kimse kimsenin kaşı veya gözü için e, bu kadar devasa paraları vermez. Bakın iki bin yirmi iki yılının başından itibaren o enflasyonist sürecin başladığı dönemde üstüne üstlük Rusya ve Ukrayna savaşının da olumsuz etkilerini vurduğu Türkiye'de e, biz şunları konuşuyorduk. İşte Birleşik Arap Emirlikleri ile biz e, bu senenin başında ilişkileri düzelttik. Hatırlarsanız Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı Dubai'de böyle büyük şovlarla, uçaklarla, işte devasa at alaylarıyla falan karşılamışlardı. İşte oluk oluk para akacak deniyordu. Akmadı. Yine Katar da aynı şekilde, Suudi Arabistan da aynı şekilde. Türkiye ekonomisinin bu enflasyonist ortamında, bu kadar güven vermeyen ortamında kimse getirip size bu kadar parayı vermez. Kusura bakmayın. Bu gerçeklikle bizim yüzleşmemiz lazım. Artık hükümet ne yapacaksa bu elli altmış milyar doları bir şekilde e, bulmak zorunda. Yoksa e, geçen yıl iki bin yirmi bir yılının Aralık ayında yaşadığımız kur şokunun benzerini yeniden yaşayacağız. Ve hükümet bunu çok iyi bir şekilde de biliyor. Buna yönelik adımlar da atacaktır. Bakın bu e, Avrupa'daki resesyon ciddi bir boyuta ulaşmış durumda. E, Goldman Sachs e, İngiltere'nin e, iki bin yirmi üç yılında ekonomisinin daha önce e, yüzde sıfır nokta dört daralacağını öngörmüştü. Şimdi bunu yüzde bire e, yükseltti. Yani e, Avrupa'nın lokomotif e, ekonomilerinden birisindeki e, daralma tüm Avrupa'yı etkileyecek. E, biz de ne görüyoruz bunun dışında? E, Avrupa Merkez Bankası'nın üyesi e, Martins Kazaks e, önemli bir açıklama yaptı. iki bin yirmi üç yılında da biz dedi faiz arttırımlarına devam edeceğiz. Bu resesyon devam edecek, enflasyonist ortam devam edecek dedi. Tüm bunları üst üste koyduğumuzda, genel bir e, çerçeveden baktığımızda Türkiye'nin döviz ihtiyacının katlanarak büyüyeceğini çok iyi bir şekilde görüyoruz. Üstüne üstlük yapılacak bu seçim harcamalarıyla beraber Türk lirasındaki değer kaybının hızlanacağını, burada hem ithalatın artacağını, üstüne üstlük zor bir kış içinde ki bunun olmasını asla temenni etmiyoruz. Avrupa benzeri bir enerji krizi yaşamamız durumunda da ben tüm bu konuşmaların dahi daha iyimser kalacağını düşünüyorum. Ki şunu hatırlarsanız iki bin yirmi ikinin başında İran bir sebeple Türkiye'ye iki üç hafta gaz akışını kesmişti. Ona rağmen bile neler yaşamıştık. Benzer bir sıkıntı yaşanırsa o zaman ekonomideki ipler tamamen kopar diyorum sevgili dostlar. Yani bizim bütçe dengemiz tamamen şaşmış durumda. Dış açığımız artık kontrol edilemez boyuta ulaşmış durumda. Çok acil altmış milyar dolar civarında da bir paraya ihtiyacımız var ki bu kur şokundan atlatalım. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.